Evet, merhabalar. Şimdi sizinle mıknatıslı fotoğraf yapacağız. Biliyorsunuz ki mıknatıslı fotoğraflar çok pahalandı. Biz de ucuz bir şekilde yapacağız. Böyle kart alıyorsunuz bir tane. Ben bu kartı kullanmak istedim. Böyle bir tane de fotoğraf. Bunu bununla yapıştırıyoruz. Silikonlu tabancayla yapıştırıyorsunuz bu şekilde. Şimdi o zaman biz bunu yapıştıralım. Evet, bu şekilde şimdi silikonumuzu döküyoruz. Evet. Kenarlarını da yapın özellikle. Ben yapıyorum. Evet, böyle. Tamamdır. Bu arada ben bilerek bunu seçtim. Büyük olsun dedim. Çünkü fotoğrafımız da büyük. Şimdi hemen yapıştıralım. Tam bunu ortalayıp bu şekilde yapıştıralım bakalım. Evet, böyle. Yamuk olmuş olsun, böyle oldu. Evet. Evet, bakın şöyle. Evet, oldu. Çok da güzel durdu. Evet, böyle. Bay bay. Kanalımıza abone olun.